Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün hoşaf yaptım. Kuru meyveden hoşaf yaptım. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben malzemelerimi yıkadım, hazırladım. Kuru elma var. Bu da kuru armuttur. Kuru eriktir. Bu da kayısıdır. Bunlar organiktir. Bahçemizden bunları kuruttuk. Önce elmayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bu pişsin. Elmamız 10 dakika pişti. Erik ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. Elmalarımız pişti. Armutu ekleyelim. Armut çabuk pişiyor. Biraz daha pişsin bu da. Kayısıyı ekleyelim. Biraz daha kaynasın. Hoşafımız yeterlidir. Pişti. Ben şeker eklemeyeceğim. Soğumaya bırakacağım. Benim şekerim var. İsteyen sonra tabağına atabilirler. Hoşafımız da soğudu. Çok güzel oldu. Bir kase servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu organiktir. Gerçek çok faydalıdır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.